Aslı Hanım, nasıl çözüleceğini bilmediğim bir derdim var. 1,5 yıldır torunumu arıyorum, bulamıyorum. Kızım ve damadımı 6 Şubat depreminde kaybettim. Kızımın bana miras bıraktığı torunumu bulamıyorum. Ama yaşadığını hissediyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen onu bulmama yardım edin.
Merhaba, ben Aslı Özkaya. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki, bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarınızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin bu programda size bir şans yaratalım. Bizler yaşadığımız kayıpların arkasından derin üzüntüler hissederiz. Özellikle bu kayıp asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz bir depremde yaşandıysa. Yaşadığımız bu kayıplar bizim iç dünyamızda büyük bir boşluk hissi yaratırken aynı zamanda günlük hayatımızı, ikili ilişkilerimizi ve rutinlerimizi de etkileyebilir. Gelin şimdi sizleri bu hayatta tek bağı torunu olan Ahmet Bey ile tanıştırayım. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim ama işte ne kadar iyi olursa o kadar iyiyim.
Ben hikayenize birazcık hakimim ama izleyicilerimizin de duyması adına. Neden başvurdunuz bize? Kimden ve neden bir şans istiyorsunuz?
Kızım, kızım içeride. Gökyüzüne baktım, başka bir şey yok gökyüzünden başka. Her yer, her yer yerle bir olmuş.
Bütün binalar yerle bir olmuş.
Etraf mahşer yeri gibiydi. Kızımın evi enkaz.
Aslı Hanım, inanın ben onun yaşadığını içimde hissediyorum.
Ben sadece ona sahip çıktım. Sütümü verdim. Başka bir şey yapmadım. Ben hayatımı, her şeyimi ona adadım. Sevgi bebek benim her şeyim oldu.
Ne olur torunumu bana bulun. Aslı Hanım, ben torunumu arıyorum. 6 Şubat depreminde torunumu kaybettim.
Torununuzu kaybettim derken yani vefat mı etti anlamında?
Hayır, vefat etti anlamında değil. Ulaşamadığımdan kaybettim diyorum.
Hı hı. Nerede olduğunu düşünüyorsunuz torununuzun?
Torunum, yani hissediyorum, yaşadığını hissediyorum.
Kaybettiğiniz yakınlarınız oldu mu bu depremde?
Tabii kızımla damadımı kaybettim.
6 Şubat depreminde kızınız ve damadınız vefat etti.
Evet, evet.
Başınız sağ olsun öncelikle.
Sağ olun efendim, dostlar sağ olsun.
Hı hı. Peki bebekleri yanlarında değil miydi?
Şöyle anlatayım size Aslı Hanım. Kızımla damadım doğum için hastaneye gidiyorlar. 1 Şubat'ta doğum yapılıyor.
Hı hı.
Fakat biraz sıkıntılı doğum yapmış kızım. Bunu benden sakladılar. Küvezde olduğunu çocuğun bilmiyorum. Öğrendim sonradan. O yüzden
Bebeği neden küveze almışlar? Erken doğum gibi bir şey mi?
erken doğum yaptığı için küveze almışlar.
Hı hı.
Onlar da o yüzden benden saklamışlar bunu. Ben sıkıntı yapmayayım, bende de sıkıntılar oldu.
Strese girip hastalanmayın diye.
Evet oldu diye.
Hı hı.
Onlar da 6 Şubat günü bebeği almaya gidecekler.
He, 6 Şubat'ta bebek aslında küvezden çıkıp anneye ve babaya teslim edilecekken sabaha karşı bir deprem meydana geliyor ve bebek annesine babasına kavuşamadan.
Evet. Evet. Anneyi babayı kaybediyor. Ben işte bu kaybolan, depremde kaybolan torunumu arıyorum ve istiyorum. Ha, yaşadığını hissediyorum. Ama ulaşamıyorum, bulamıyorum.
Başınız sağ olsun. Hayattaki en büyük acılardan bir tanesi evlat acısı yaşamışsınız.
Sağ olun aslanım.
Çok zor bir durum sizin için ve şu anda da torununuza tutunup aslında hayata devam etmek istiyorsunuz.
Evet.
Peki biraz kendinizden bahseder misiniz? Kaç yaşındasınız?
Aslanım, aslen Adanalıyım. Adım Ahmet, 72 yaşındayım.
18 yaşıma kadar Adana'da kaldım. Ama orada <clears throat> pek dikiş tutturamadım. O yüzden İstanbul'a geldim. Kendimi toparladım. İşimi gücümü yerine koyduktan sonra Adana'dan ailemi getirdim. Yani annemle babamı. Onlarla güzel bir yuva kurmuştum. Beraber yaşadım. Benim evlenip çoluk çocuk sahibi olmamı istiyorlardı zaten. Neyse bir eşimi tanıştık, bulduk, evlendik. Öyle güzel bir hayatımıza başlamış olduk.
Mutlu bir yuvanız vardı, güzel de bir aileniz vardı.
Evet.
Peki sonra ne oldu?
Sonra 94 yılında kızım oldu. Ailece büyük bir mutluluk ve sevinç kaynağı oldu bizim için. Sanki dünya yeniden bir daha güzelleşti. Öyle yaşam gayet güzel devam etti.
Hı hı. Peki eşiniz şu anda?
Eşimi 3 yıl önce koronavirüsten kaybettim.
Nasıl oldu?
Yani onu nasıl anlatayım? Hiç evden dışarıda kolay kolay çıkmıyordu. Yani pek çıktığı da yoktu. Nasıl geldi bu hastalık, onu nasıl buldu? Anlamış da değilim. Hastanede yatırdık. Bir müddet sonra da zaten o hasta.
Hastalığı kaptığını öğrendiniz.
Evet.
Hemen hastane yatışı gerçekleşti.
Evet. Yatırdık.
Kısa bir süre içinde mi vefat etti?
Bir müddet tabii kısa bir süre içinde kaybettim hanımı. Tek başıma kaldım. İşte tek tutunduğum kızım ve gelecek olan torunum.
Kızınızı da depremde kaybettiniz.
Evet.
Üst üste pek çok yıkım yaşamışsınız aslında.
Hepsi.
Ve şu anda her şeye rağmen hayata tutunmak istiyorum diyorsunuz ve torunumu aramak istiyorum diyorsunuz.
Şimdi işte hayat bana acaba bu şansı bir daha verir mi?
Torunumu bulmak istiyorum diyorsunuz.
Hayallerim vardı torunumla. Geçireceğim günlerin hayalini yaşıyordum. Onu bisikletle gezdirmeyi, ne bileyim ellerini tutup denize gitmeyi, yüzmeyi, voleybol oynamaya gitmeyi. Onunla yapacağım hayalleri yani hayal bile edemiyorum. Onun için o benim için yeni bir hayattı, yeni bir duyguydu. Çünkü kendi çocuğumla yaşayamadığımı torunumla yaşamak istiyordum.
Peki kızınız evlendikten sonra İstanbul'da birlikte miydiniz?
Evet, İstanbul'da ilk önce yanı başımdaydı.
Hı hı.
Daha da güzel, işte yalnız olmadığımı hissediyordum. Fakat zaman içinde damadım burada tutunamayacağını kızımla anlatıyor. Geldi benimle de dertleştiler.
Hı hı.
Baktım bir başka seçenek çarelerin olmadıklarını hissettim. Karşı çıkamadım
Hı hı. Neye karşı çıkamadınız?
gitmelerine.
Nereye gittiler?
Antep'e memleketine döndü. Çünkü orada kendi ailesi, akrabaları da vardı ve üstelik onun meslek olarak da plastik falan işleriyle uğraşıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Orada bunu yaparım diye geri döndüler.
Hı hı.
Ben bu yanda yalnız kaldım.
Gider miydiniz ziyaretlerine sık sık?
Tabii yanlarına gidiyordum.
Hı hı.
Senede bir veya iki sefer ama devamlı telefonda görüntülü görüşüyordum. İşte bu yanda onlar zaman içinde işlerini düzelttiler. Kızım güzel bir yerde çalışmaya başladı. Damadımın işleri güzelleşti, dükkanını açtı kendine göre, bayağı açtılar. İşte krediyle ev aldılar.
Hı hı.
Bayağı böyle işte ben de seviniyorum derken hayalleri benim de hayalim olduğu gibi onların da hayalleri bir çocuk, benim de torun hayalim vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama olmuyordu. Devamlı tüp bebek tedavisi yaptılar. 5-6 sefer tüp bebek tedavisini yaptılar. Bu beyanda tabii mali sıkıntılar da işin içine giriyordu, masraf üzerine masraf. Ben de birkaç sefer
Destek oldunuz.
onlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. En sonunda yine bir gün baba diye bir mutlu haber kızımdan.
Bir telefon geldi herhalde.
Evet, hamile olduğunu duyunca dünyalar benim oldu.
Hı hı.
Dedim Allah'ım dedim bana bu günleri de gösterecek. Güzel mutlu haberi aldım. Doğumuna yakın kızım yanına geleyim dedim. Yok dedi baba gelme, sen rahatsızsın. Sıkıntı yaşamanı istemiyorum. Her şey düzelsin, güllük gülistanlık olsun, seni öyle yanıma alayım dedi. Zaman içinde bu işi uzayınca beni bir kuşku kapladı.
İçinize bir kurt düştü.
Acaba dedim neden gelmemi istemiyor? Sıkıştırdım kızımı sonra.
Hı hı.
Anlattı.
Ne anlattı?
Doğumunun zor olduğunu, erken dünyaya bebeğin geldiğini, onun için gelmemi istemediğini söyledi.
Hı hı. Hı. Bebek erken dünyaya geliyor ve aslında siz de bu durumdan stres yapmayın, etkilenmeyin diye sizi yanına istemedi.
Evet.
Her şey düzene girdikten sonra sizi zaten davet edecekti galiba.
Evet. Evet. Ben de onu bekliyordum. Nitekim en son zaman içinde geçti. Bir gün gene bir telefonla görüştük. Baba dedi, ben dedi torununu dedi hastaneden çıkaracağım. Gelebilirsin.
Aslı Hanım, 5 Şubat günü en son doktor kızıma bebeğinizi yarın çıkarabilirsiniz demiş. Ben de bunu duyunca o heyecanla hemen yola çıkmak istedim. Kızım her ne kadar baba bana gelme, sonra gelirsin demesine rağmen ben dayanamadım. Doğru garajlardan otobüse bindim.
Hı hı.
Bir an önce kavuşmak için yola çıktım.
Hı hı. Yola çıktınız. Torununuza kavuşacaksınız.
Evet.
Yolda hayaller kurdunuz.
Yolda hayallerin hangisi?
O yol size geçmemiştir.
Geçmiyor zaten. Yolun geçme diye bir şey yok. Çünkü hep gözümün önünde hayalimde torunum var. O heyecanla otobüste devam ediyoruz.
Hı hı.
Millet, herkes yanımızda. Konuşanlar, sohbet edenler. Ben kendi hayalim dünyama dalmışım.
Hı hı.
Devamlı torunumu, kızımı onlarla meşgul olarak gidiyorum. Dalmışım böyle gece. En son bir taşkala, bir gürültü, bir patırtı, bir de ışıkların yanmasıyla fırladım. Uyandım öyle ama millet, herkes feryat figan bağırıyor, çağıran ne oldu, ne olduğunu anlamadık. Birbirine bağıran, ona bağıran, telefona sarılan ne oldu diye. Muavine döndüm sordum, ne oldu oğlum? Baba dedi, deprem oldu.
Sakin olalım. Çevremiz ana güzergahına kontrol edelim. Evet, tamam. 72 oldu. Efendim, Gazipaşa Mahallesi Şehit İlber Caddesi. Bina çöktü efendim. Merkez Haliç'i patlamalar oluyor efendim. Haliç'i. Haliç'i. Merkez 7415 konuşuyor. 5 Ocağı'nın karşısındaki yaklaşık 10 dükkan yere bir oldu efendim. Şu an çökmüş durumda.
11 illi deprem vurmuş. Der demez öyle kaldım. Telefona sarıldım. Telefon çekmiyor. Ulaşamıyorum. Sabah Antep'e vardık. Ama Antep nasıl? Binalar yerle bir. Millet, herkes o bağıran, birbirine giden, kimin ne yaptığı belli değil.
Araba gitmiyor. Görüyoruz trafikten sıkışmış. İndim. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Herkes benden perişan. Ne yapacağımı şaşırdım. Nereye gideceğim? Döndüm, az ileride bir taksi şoförü gördüm. Tarif ettim. Gitmem falan filan dedi ama çok ısrar edince beni kızımın oturduğu mahalleye götürdü. Gittim. Kızımın her zaman beni beklediği, pencereden bana baktığı yere baktım. Gökyüzüne baktım. Başka bir şey yok gökyüzünden başka. Her yer yerle bir olmuş.
Bütün binalar yerle bir olmuş. Kızınızın oturduğu bina yıkılmış mıydı?
Taş üstünde taş kalmamış. Kızım diye sağ sol yok. O bir yanda birisi geldi. Amca sen de mi buradan çıktın? Yok dedim. Kızım, kızım içeride. Etraf mahşer yeri gibiydi. Kızımın evi enkaz.
Ne yaptınız o sırada?
Yapabileceğimiz zaten bir şey yok. Donup kalıyorsunuz. Çaresiz bir şekilde. Sağa elimi atıyorum, sola elimi atıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Enkaza ulaşmaya çalışıyorum, bırakmıyorlar. En azından çünkü yavrularım orada. 6 gün sonra ulaşabildik onlara da. Kızım yatak odasında, damat salonda.
Ah.
İşte onları ikisini yalnız görünce işte torunumun orada olmadığını sevindim bu sefer.
Fark ettiniz.
Sonra bir anda aklıma kızımla konuştuğum geldi. Hastaneden bahsetmişti. Acaba dedim hastaneye gidip dönersem acaba orada bulabilir miyim? Veya kalmış mıdır? Orada herhangi bir şey var mı diye.
Belki evde değildir, hastanede kalmıştır diye düşündünüz.
Evet. Evet. Oraya yöneldim.
Hastaneye gittiniz hemen.
Hastaneye yöneldim.
Hı hı.
Gittim. Gittim hastaneden bazı yerleri, yıkılan bölgeleri de var. Çatlak olan yerleri de var. İleride bazı yerlerde kalanlar vardı. Görevleri gördüm. Onlara sordum. Soruyorum. Böyle bir bebek kimse bilmiyor. Sevgi adında diyorum. Sevgi isminde kimse yok. Şeylere soruyorum. Başka diye insanlara soruyorum. Yok. Bebekler çıkarıldı mı? Alındı. Diğer hastanelere taşındı dedi. Kimse de bilgi veremiyor. Doğru düzgün bilgi de alamıyorum.
Çaresiz, eliniz kolunuz bağlı.
Kaldım öyle.
İşte Aslı Hanım, ben bebeği orada bulamadım. Fakat ben onun inanın yaşadığını hissediyorum. İçime doğuyor. Ne olur.
İnşallah, İnşallah elimizden ne geliyorsa hiç merak etmeyin.
Ne olur onu bana bulun.
Şu anda bile ekip arkadaşlarım çalışıyorlar. Bulacağız inşallah torununuzu.
İnşallah.
Ne yazık ki Hülya Hanım aslında bebeğine kavuşamadan hayatını kaybetmiş.
Evet.
Çok büyük bir acı.
Evet.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun efendim, sağ olun. İşte tek sığınacak çarem siz kaldınız.
Biz oldunuz. Sizi çok ümitlendirmek, umutlandırmak istemiyorum ama söz veriyorum elimden ne geliyorsa yapacağım. Sizi torununuza kavuşturmak için.
Aslı Hanım, inanın ben onun yaşadığını içimde hissediyorum. Eğer yaşadığını hissetmezsem zaten inanın ben burada yıkılır kalırım. Ama yaşadığını hissediyorum. Ne olur. Torunumu bana bulun. Aslı Hanım, ben tüm ekip arkadaşlarınıza hastanenin adresini verdim, yerini söyledim.
Hı hı.
Hatta o hastaneden diğer hastanelere nakleden hastaların bilgisini de verdim.
Hı hı, tamam, bizde bu bilgiler var. Serkan da gerekli araştırmayı yapıyor şu anda. Hatta şöyle yapalım. Ben şimdi Serkan'ın yanına geçeyim. Ona soracaklarım var. Onunla bir konuşayım. Sizi de şöyle uğurlayalım şans masasına doğru. Beni bekleyin orada.
Peki efendim.
Size inşallah güzel bilgilerle geliyor olacağım.
Peki efendim.